Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ikinci dönem sınavınız geçtiğimiz hafta sonu yapıldı. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. İkinci dönem sınav sonuçlarınız da on yedi Nisan'da açıklanacak. Videosunda zaten burada paylaşmıştık. Peki sınav sonuçlarınız erken açıklanır mı? Erken muhtemelen açıklanmayacaktır. Birinci dönem sınavında erken açıklanmadı. Tam tarihinde açıklandı. Muhtemelen ikinci dönem sınavında da yine tarihe uyulacaktır. on yedi Nisan olarak belirtilmişti sınav sonuçlarının açıklanma tarihi. Yani sınav sonuçlarınız on yedi Nisan'da açıklanacaktır. Yine tarihe uyulacaktır. İkinci dönem sınavını artık geride bıraktık. Sadece sonuçlarının açıklanması kaldı. Şimdi önümüze baktığımızda önümüzde üçüncü dönem sınavı var. Üçüncü dönem sınavında da arkadaşlar maalesef yaş şartı var. Yaş şartını sağlayanlar sadece üçüncü dönem sınavına katılıyorlar. Yaş şartını sağlamayanlar üçüncü dönem sınavına maalesef katılamıyorlar arkadaşlar. Yaş şartı nedir? Biraz sonra detaylı bakacağız, detaylı anlatacağız. Videomuzu dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar yaşını yanlış hesaplıyorlar. Sınava girme hakkı oldukları halde yaşını yanlış hesapladığı için yaşı tutmadığını zannediyor ve sınava katılmıyor, kayıt yapmıyor. Videomuzda üçüncü dönem sınavına kimler katılabilir, kayıtları ne zaman olacak, katılamayanlar ne yapacaklar, üçüncü dönem sınavına girme hakkı olmayanlar üçüncü dönem sınavı için herhangi bir işlem yapacak mı, yapmayacak mı? Ve de üçüncü dönem sınavına giremeyenler ne zaman sınava girecek? Videomuzda detaylı anlatacağız. Videomuzu dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Açık öğretim liselerinde üçüncü dönem sınavı için yeni kayıt işlemlerinden de yine videomuzda bahsediyor olacağız. Şimdi üçüncü dönem sınavına girebilmeniz için arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz yaş şartını sağlıyor olmanız gerekir. Yaş şartını sağlamıyorsanız üçüncü dönem sınavına giremiyorsunuz. Yeni kayıt yapacaksanız yeni kayıt da yapamıyorsunuz. Yaş şartı nedir arkadaşlar? Şurada verdiğimiz tarihi dikkate alın. yirmi Temmuz iki bin yediyi dikkate alın. Doğum tarihiniz yirmi Temmuz iki bin yedi ve sonrasındaysa arkadaşlar üçüncü dönem sınavına maalesef giremiyorsunuz. Doğum tarihinize bakın, yirmi Temmuz iki bin yedi ve sonrasındaysa, sonrası ne demektir? yirmi Temmuz iki bin yedinin sonrası yirmi bir Temmuz, yirmi iki Temmuz, yirmi üç Temmuz, Temmuz'dan sonra gelen iki bin yedinin diğer ayları, Ağustos, Eylül, Ekim gibi diğer ayları, iki bin yediden sonra gelen diğer yıllar, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on gibi diğer yıllarda doğduysanız, doğum tarihiniz bu şekilde ise üçüncü dönem sınavına girme hakkınız maalesef yok. Sınava giremiyorsunuz. Sınava giremiyorsanız kayıt yapmanız gerekiyor mu? Kayıt yapmıyorsunuz arkadaşlar. üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yoksa herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Kayıt yenileme, ücret yatırma vesaire hiçbir işlem yapmıyorsunuz üçüncü dönem sınavı için.
Üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yoksa Aralık ayındaki birinci dönem sınavını bekleyeceksiniz. Aralık ayında birinci dönem sınavı olacak. Gelecek eğitim yılı birinci dönem sınavı Aralık ayında olacak. Onu bekleyeceksiniz, ona gireceksiniz. Aralık ayındaki birinci dönem sınavının kayıtları da Eylül ayında yapılır. Eylül'de kayıt yenileme yapıp Aralık ayındaki birinci dönem sınavına katılacaksınız. Üçüncü dönem sınavına katılma hakkınız yoksa bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde hareket edeceksiniz. Doğum tarihiniz yirmi Temmuz iki bin yediden önce ise arkadaşlar on dokuz Temmuz iki bin yedi ve öncesinde ise üçüncü dönem sınavına katılabilirsiniz. üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var demektir. Yani yirmi Temmuz iki bin yedi tarihinden önce ise doğum tarihiniz üçüncü dönem sınavına katılabiliyorsunuz. üçüncü dönem sınavına katılma hakkınız varsa üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme yapacaksınız. Kayıtlar büyük ihtimalle Nisan ayında olacak. Nisan ayında kayıtlarınızı yenileyeceksiniz. üçüncü dönem sınavı için kayıtlarınızı yenileyeceksiniz ve yirmi yirmi bir Temmuz'da üçüncü dönem sınavına gireceksiniz. üçüncü dönem sınavının tarihi arkadaşlar nerede? Şurada. yirmi yirmi bir Temmuz. yirmi yirmi bir Temmuz'da sınava gireceksiniz. Sınavınız yine birinci, ikinci dönem sınavında olduğu gibi okullarda yüz yüze kalem kağıtla yine sınava gireceksiniz üçüncü dönem sınavında da. Açık Öğretim Ortaokulu sınavları e-sınav sistemiyle yapılıyor. Temmuz ayı içerisinde yine e-sınav sistemiyle üçüncü dönem sınavı da yapılacaktır. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan arkadaşlar varsa arkadaşlar kanalımızın en altından Açık Öğretim Ortaokulu kanalımızı takip edebilirler. Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bilgileri buradan paylaşıyoruz. Açık Öğretim Ortaokulu okuyan arkadaşları buraya bekliyoruz. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan arkadaşlar veya çevrenizde varsa arkadaşlarınız Açık Öğretim Ortaokulu kanalımızı takip etsinler. Açık Lise kanalımızın en altından Açık Öğretim Ortaokulu kanalımıza ulaşabilirsiniz, ulaşabilirler. Açık Öğretim Ortaokulu'nda üçüncü dönem sınavına girmek için yaş sınırlaması yok. Onu da söyleyelim. üçüncü dönem sınavına Açık Öğretim Ortaokulu'nda herkes girebilir. Yaş şartı sadece açık öğretim liselerinde var arkadaşlar, ortaokulda yok. Üçüncü dönem sınavına girme hakkı olanlar da bu şekilde işlem yapacaklar. Yaşınız tutuyorsa arkadaşlar Nisan ayı içerisinde kayıt yapacaksınız. Yeni kayıt yapacaklar için de bu bilgiler geçerli arkadaşlar. Yaşınız tutuyorsa üçüncü dönem sınavına kayıt yapabiliyorsunuz. Yeni kayıt yapabiliyorsunuz. Yaşınız tutmuyorsa yirmi Temmuz iki bin yedi ve sonrası doğumluysanız üçüncü dönem için yeni kayıt yapamıyorsunuz. Diğer sınavı bekliyorsunuz. Gelecek eğitim yılı birinci dönem sınavını bekliyorsunuz yeni kayıt yapmak için. Yaşınız tutuyorsa yirmi Temmuz iki bin yediden önce doğumluysanız açık öğretim liselerine yeni kayıt yapabilirsiniz. Nisan ayında yeni kayıt yapabilirsiniz.
Üçüncü dönem sınavının kayıt tarihleri net olarak belli değil arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde belli olacaktır. Kayıt yenileme işlemleri muhtemelen Nisan ayının on yedisinden sonra başlayacaktır. İkinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra başlayacaktır. Yeni kayıt işlemleri belki daha erken başlayabilir. Nisan ayının başında hemen başlayabilir. Üçüncü dönem için kayıt yenileme yeni kayıt tarihleri netleşince de arkadaşlar hesaplarımızdan bilgilerini paylaşırız. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Abone olun ki bilgileri kaçırmayın. Video paylaştığımızda size de bildirim gelsin. Videolarımız ana sayfanıza düşsün. Abone olarak bizleri takip edin. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Şurada linki var. Hesaplarımızı takip ederseniz tüm gelişmelerden haberdar olursunuz. Hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız. Hiçbir bilgiyi kaçırmazsınız. Açık lise ile ilgili on beş yirmi yıllık bizim tecrübemiz var. Bizi takip ederseniz arkadaşlar hiçbir işleminiz geri kalmaz. Son olarak arkadaşlar şunu tekrar söyleyelim. Sınava girmek için şuradaki tarihi dikkate alacaksınız. Şu tarihten önce ise doğum tarihiniz üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var demektir. yirmi Temmuz iki bin yedi ve sonrası ise doğum tarihiniz üçüncü dönem sınavına giremiyorsunuz demektir. Yaşım on yedi mi on sekiz mi falan bunları hiç karıştırmayın. Çünkü bazen yaşınızı yanlış hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Yaşım on yedi mi on sekiz mi karıştırıyorsunuz. Yaş hesaplaması yaparken bazı arkadaşlar karıştırıyorlar. on sekiz yaşına girmediklerini zannediyorlar. Aslında on sekiz yaşına girmiş oluyorlar. Yani sınava katılma hakkı olduğu halde sınava katılma hakkı olmadığını zannediyor. Yaşını yanlış hesapladığı için sınava katılma hakkı olmadığını zannediyor. O yüzden şuradaki tarihi dikkate alırsınız arkadaşlar. Videomuzda zaten detaylı anlattık.